Samsung'un tablet dünyasındaki en son teknoloji harikası olması beklenen Galaxy Tab S11, hem donanım gücü hem de yazılım yetenekleriyle tabletten beklentileri yeniden tanımlıyor. Profesyoneller, sanatçılar ve teknoloji tutkunları için tasarlanan bu cihaz, üretkenlik ve eğlenceyi kusursuz bir dengeyle bir araya getiriyor. Galaxy Tab S11'in en can alıcı özelliklerinden biri, 11 inç boyutundaki dinamik AMOLED 2X ekranı. 2560'a 1600 çözünürlüğe sahip bu ekran, 120 Hz yenileme hızıyla inanılmaz akıcı bir görüntü deneyimi sunuyor. HDR10 Plus desteği ve 1600 nit'e varan tepe parlaklığı sayesinde, hem iç mekanlarda hem de parlak güneş ışığı altında canlı, keskin ve gerçekçi renkler elde ediliyor. Bu ekran, film izlerken, oyun oynarken veya profesyonel tasarım programları kullanırken görsel bir şölen vaat ediyor. Gücünü en yeni 3 nanometre üretim teknolojisiyle geliştirilen MediaTek Dimensity 9400 Plus Yonga setinden alan Tab S11, 8 çekirdekli yapısıyla en zorlu görevlerin bile üstesinden kolayca geliyor. 12 GB RAM ile desteklenen bu işlemci, aynı anda birden çok uygulamayı sorunsuzca çalıştırmanıza ve uygulamalar arası geçişlerde hız kaybı yaşamamanıza olanak tanıyor. 128, 256 ve 512 GB gibi farklı dahili depolama seçenekleri sunan tablet, microSD kart desteğiyle de depolama alanını 2 TB'a kadar genişletme imkanı veriyor. Galaxy Tab S11, kutusundan çıkan ve IP68 sertifikasıyla suya ve toza karşı dayanıklı hale getirilen S Pen ile yaratıcılığınızı bir üst seviyeye taşıyor. Geliştirilmiş hassasiyeti ve düşük gecikme süresiyle not almak, çizim yapmak ve belgeleri düzenlemek hiç olmadığı kadar keyifli. Ayrıca, Samsung DeX modu sayesinde tableti bir masaüstü bilgisayar gibi kullanabilir, çoklu pencerelerle çalışarak verimliliğinizi artırabilirsiniz. Android 16 ve One UI 8 arayüzü ile gelen tablet, Galaxy yapay zeka özellikleriyle de akıllı bir asistan görevi görüyor. Circle to Search, not yardımı ve fotoğraf yardımı gibi yapay zeka destekli özellikler günlük işlerinizi kolaylaştırıyor. İnce ve hafif metal bir kasaya sahip olan Galaxy Tab S11, sadece 5,5 mm kalınlığı ve yaklaşık 470 gram ağırlığıyla taşınabilirlik konusunda iddialı. IP68 sertifikası sayesinde suya ve toza karşı dayanıklı olan cihaz, zorlu koşullarda bile güven veriyor. 8400 mAh kapasiteli bataryası ve 45 Watt hızlı şarj desteği, gün boyu kesintisiz kullanım sağlıyor. AKG tarafından ayarlanan dörtlü hoparlör sistemi, zengin ve 3 boyutlu bir ses deneyimi sunarken, 13 megapiksel arka ve 12 megapiksel ultra geniş açılı ön kamera, görüntülü görüşmeler ve fotoğraf çekimleri için yüksek kalite sunuyor. Wi-Fi 6E ve Bluetooth 5.4 gibi en güncel bağlantı teknolojilerini destekleyen Galaxy Tab S11, hem evde hem de dışarıda hızlı ve kesintisiz bir bağlantı vaat ediyor. Bu özellikleriyle Galaxy Tab S11, bir tabletten beklenen her şeyi ve daha fazlasını sunan komple bir paket olarak öne çıkıyor.